Preview.
Sisteme yeni bir duyuru yüklemek için öncelikle Eğitimler bölümünden duyuru eklemek istediğiniz dersin adına tıklamalısınız. Daha sonrasında yeni butonuna, ardından da duyuru seçeneğine tıklamalısınız. Açılan bu ekranda grup, şube, gösterim, girişte pencere aç, okudum onayı iste, bildirim, durum aktif olarak işaretlendiğinde bildirim yayınlanacaktır. Duyuru konusu, duyuru metni bilgileri doldurulduktan sonra ekle butonuna tıklanarak duyuru ekleme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Sol taraftaki menüde bulunan duyurular seçeneğine tıkladığınızda açılan bu sayfada eklemiş olduğunuz tüm duyuruları tek bir sayfada görüntüleyebilirsiniz. Birim bazlı ya da duyuru başlığına göre filtreleme seçenekleri ile de duyuruları görüntüleyebilirsiniz. Yapacağınız işlemler sonrasında duyuru ekleme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacaksınız.